Perşembe günü Tamga Türk kanalında değerli dostum Bahadıran Dinçaslan bir video yayınladı. Dostlarımızdan birinin paylaştığı bir posttan etkilenerek hazırladığı çok hızlı gündem videosunda çok kısa bir an için bir soruya değindi. Tanrı'ya gücün yeter mi? Benim hayatım hem güzellikleriyle hem çirkinlikleriyle erken yaşta hızlandırılmış bir kurs gibiydi. Hayatla mücadele etmeye alıştım. Ama son birkaç yıl kelimenin tam anlamıyla bir sınav oldu. İşte bütün bu yaşadıklarımın ortasında Bahadıran'ın o videosunda sorduğu soru zihnime çarptı. Tanrı'ya gücün yeter mi? Bu soru kaderle yüzleşmenin, kabullenmenin, reddetmenin ve özgürlüğün tam ortasında duruyor. İnsanlık tarihi bu soruyu sordu. Şimdi biz dinler tarihi, psikoloji, sosyoloji bu soruya nasıl cevap veriyor bir bakacağız. Bu bir kamerayı aç konuş videosu. Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu kulağa neredeyse çocukça bir meydan okuma gibi gelir. Ama aslında insanlık tarihinin en eski ve en derin tartışmalarından birinin özetidir. Çünkü bu soruda bireyin sınırlı kudretiyle mutlak güç arasındaki gerilimi gizlidir. İnsan daha ilk çağlardan itibaren gökyüzüne bakıp yıldırımları gördüğünde, depremlerle sarsıldığında ya da ölümün kaçınılmaz yüzüyle karşılaştığında şunu sorguladı. Karşımdaki bu kudrete boyun mu eğeceğim yoksa ona direnmeye mi çalışacağım? Antik mitolojilerde bu sorunun sayısız cevabını buluruz. Yunan tragedyalarında tanrılara kafa tutan kahramanlar çoğu zaman trajik bir sonla yüzleşir. Prometheus insanlığa ateşi armağan ederek tanrıların düzenine meydan okudu ama cezası sonsuz işkence oldu. Mezopotamya'da Enkidu ile Gılgameş ölümsüzlüğü ararken tanrıların koyduğu sınırlarla karşılaştılar. Bu hikayeler aslında bize şunu söyler. İnsan tanrılara meydan okumayı düşündüğünde karşısında daima sınırsız bir kudret ve kendi kırılgan varlığı arasındaki uçurumu bulur. Ama bu mesele yalnızca mitolojik değil, aynı zamanda psikolojik ve felsefi bir gerilimdir. Çünkü Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu aslında şu sorunun başka bir ifadesidir. Evrenin düzeni karşısında insanın iradesi neye yarar? Eğer varoluşun kendisi bir üst akıl, bir kader ya da mutlak güç tarafından belirlenmişse insanın özgürlük iddiası ne kadar geçerlidir? Burada bireyin sınırlı kudretiyle evrensel kudret arasındaki çatışma başlar. Bu yüzden tarih boyunca düşünürler, şairler, filozoflar ve psikologlar bu sorunun etrafında dolanıp durdular. Kimi Tanrı'ya gücün asla yetmeyeceğini kabul edip teslimiyetin erdem olduğunu savundu. Kimi tam tersine Tanrı fikrini sorgulayıp onun yerine insanın özgürlüğünü koydu. Kimi de Tanrı'yı bireyin zihinsel dünyasının bir yansıması olarak görerek Tanrı'ya güç yetmez ama Tanrı fikrine yetebilirsin dedi. Dolayısıyla video boyunca İnceleyeceğimiz mesele tek bir sorunun etrafında örülen binlerce yıllık bir tartışma. İnsan kendi sınırlı varlığıyla mutlak kudret arasında sıkıştığında kimi zaman boyun eğer, kimi zaman direnmeye çalışır, kimi zaman da Tanrı'yı yeniden icat eder. Ve belki de bu sorunun kendisi insan olmanın en çıplak ifadesidir. Tanrı'ya gücün yeter mi? Antik dünyanın en soğukkanlı filozoflarından olan Stoacılar bu soruya verdikleri cevapla insanlığın kadim gerilimini keskin bir biçimde ortaya koydular. Onlara göre Tanrı evrenden ayrı bir tahtta oturan bir varlık değil, evrenin ta kendisiydi. Logos dedikleri akılcı düzen her şeyin içinden akan görünmez yasaydı. Yıldızların hareketinden bir yaprağın düşüşüne, insanın doğumundan ölümüne kadar her şey bu ilahi düzenin parçasıydı. Burada önemli olan nokta şuydu: eğer Tanrı evrenin bizzat kendisi ise ona karşı gelmek mümkün değildi. Bir balığın denizi reddetmesi ya da ateşin yanmayı inkar etmesi gibi insan da bu kozmik düzenin dışına çıkamazdı. Stoacıların gözünde Tanrı'ya gücün yeter mi sorusunun cevabı kesin bir hayırdı. Çünkü Tanrı'ya direnmek doğanın akışına direnmekle aynı şeydi. Ama Stoacılar için bu durum bir çaresizlik değil, bir bilgelik kaynağıydı. Onların öğüdü amor fati, yani kaderini sevdi. Çünkü evrenin düzeni karşısında çırpındıkça daha çok sıkışır, kabul ettikçe özgürleşirdi. Epiktetos'un kölelikten filozofluğa yükselirken söylediği sözler bu noktada anlam kazanır. Beni zincirleyebilirler ama irademe hükmedemezler. Tanrı'ya gücün yetmezdi ama onun düzeniyle uyumlu yaşamayı öğrenebilir, böylece kendi iç özgürlüğünü bulabilirdi. Stoacı bakış açısı insanın kudretini evrensel kudretin yanında küçülten bir felsefe gibi görünebilir. Fakat gerçekte bu öğreti gücün yetmeyeceği bir tanrıya karşı boşuna çırpınmak yerine onunla uyumlu yaşamanın yollarını gösteriyordu. Bu yüzden Stoacılar dış dünyanın felaketleri karşısında dimdik durabilmeyi, içsel bir sükunetle yaşamayı öğrettiler insanlara. Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu burada başka bir boyut kazanıyor. Yetmez ama bu durum seni küçültmez. Aksine kendi sınırlarını bilmek, evrenin düzenini kabul etmek insana daha sağlam bir özgürlük alanı açar. Bu özgürlük dışarıda değil, içeridedir. Bu yaklaşım insanın mutlak kudretle olan ilişkisinde bir yol haritası çizmişti. Ama her filozof Stoacılar kadar sükunetli değildi. Modern çağda özellikle psikolojinin kurucularından biri olan Freud bu soruyu çok farklı bir kapıdan açtı. Tanrı evrenin düzeni değil, insanın iç dünyasının yansımasıydı ona göre. Stoacıların evrensel düzeni kabul eden sakinliği modern çağın psikolojik laboratuvarında yerini daha farklı bir bakışa bıraktı. Freud için Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu aslında insanın kendi iç dünyasına yetip yetemediği sorusuna denk düşüyordu. Çünkü Freud'a göre Tanrı gökyüzünde hüküm süren aşkın bir varlık değil, insan zihninin bastırılmış arzularının bir yansımasıydı. Freud'un en çok üzerinde durduğu meselelerden biri baba figürüydü. İnsan bilinç dışında çocuklukta yaşanan güçlü baba otoritesine karşı duyulan hem hayranlık hem de korku zamanla Tanrı imgesine dönüştü. Bu açıdan bakıldığında Tanrı'ya meydan okumak aslında kendi babana, hatta kendi bilinç dışına meydan okumaktı. Ve Freud'a göre bu meydan okuma neredeyse imkansızdı. Çünkü insanın kendi bastırılmış arzularına karşı zafer kazanması, Tanrı'ya karşı zafer kazanması kadar zor bir meseleydi. Freud'un Din Bir Yanılsamadır adlı çalışması bu noktada çarpıcıdır. Ona göre Tanrı'ya inanç, insanın dünyadaki korkuları karşısında kendini teselli etmek için yarattığı bir yanılsamadan ibarettir. Ölüm korkusu, yalnızlık, adaletsizlik gibi dayanılması güç deneyimler insanı bir güçlü koruyucu fikrine yöneltir. Tanrı'ya gücün yetmez çünkü Tanrı kendi bilinç dışının en derin ve en güçlü figürlerinden biridir. Bu yüzden insanın Tanrı'ya karşı verdiği savaş aslında kendi içindeki karanlık arzularla savaşıdır. Burada Tanrı'ya gücün yetmez ifadesi psikolojik bir kesinlik kazanıyor. Evrene hükmedemediğin gibi zihninin karanlık odalarına da tam anlamıyla hükmedemezsin ve bu yüzden Tanrı fikri insana hem korku hem de teselli vermeye devam eder. Freud'un bakışı Tanrı fikrini tamamen bir yanılsamaya indirgerken başka düşünürler bu yanılsamayı yaratıcı bir güce dönüştürmeye yöneldiler. İnsan yalnızca Tanrı'ya güç yetirememenin çaresizliğiyle yaşamaz. Kimi zaman Tanrı'yı yeniden icat eder. Freud'un açtığı kapıdan bakınca Tanrı kavramı yalnızca göğe ait değil, zihnin, hafızanın ve toplumsal ihtiyaçların da mimarisine dahil. Tam da burada insanın garip bir becerisi devreye giriyor. Mutlak olana meydan okuyamadığında onu yeniden adlandırıyor. Bu kaba bir istenmeyen Tanrı'yı reddetmek jesti değil, daha çok tarih boyunca defalarca tekrarlanmış bir ayarlama refleksi. Toplumlar kriz yaşadıkça, değerler değiştikçe, bilgi biriktikçe tanrı tasavvurlarını ya yumuşattılar ya sertleştirdiler. Kimi zaman soyutladılar, kimi zaman ete kemiğe büründürüp yakına getirdiler. Tanrı'yı değiştirmek evrenin yasalarını bozmak değil, o yasaları anlamlandıran çerçeveyi yeniden çizmekti. İlk büyük manevra ahlaki yeniden kalibrasyon diyebileceğimiz hamledir. Türkçe'ye çevirince biraz <laughs> değişik oluyor. Şiddetin ve adaletsizliğin açıklanamadığı dönemlerde kudret merkezli bir tanrı anlatısı rahatsızlık üretir. Bu rahatsızlık teodise denen kötülükle iyiliğin aynı dünyada nasıl mümkün olabildiğine dair açıklama çabalarını doğurur. Tanrı ya aşkın planda adaletin garantörü olarak konumlanır, yani şimdi değilse de nihayette adalet, ya da merhamet ekseni güçlendirilir. Rahmet gazabı geçti gibi. Böylece sarsıcı deneyimler, salgın, savaş, deprem sadece çıplak güçle değil ahlaki anlamla ilişkilendirilir. İnsan gücü yenemez ama gücün anlamını tartışıp onu ahlakla terbiye etmeye çalışır. İkinci manevra soyutlamadır. Düşünce keskinleştikçe Tanrı'ya atfedilen antropomorfik özellikler geriye çekilir. Tanrı nedir sorusu yerini Tanrı ne değildir sorusuna bırakır. Bu negatif teoloji hattında Tanrı betimlenebilir bir varlık olmaktan ziyade varlık ve anlamın koşulu haline gelir. Filozofların Tanrı'yı ilk neden, zorunlu varlık, töz, logos gibi kavramlarla tarif etmesi insanın elinden tutup mutlakı tarihi ve psikolojik çalkantılardan dışarı taşımak içindir. Bu hamle Tanrı'yı gündelik ihtiyaçların pazarlık masasına oturmaktan kaçınır, oturtmaktan. Onu rasyonel düşüncenin sınırına, hatta onun ötesine yerleştirir. Üçüncü manevra yakınlaştırmadır. Soyutlamanın yalnız bıraktığı insana Tanrı'nın yakını hissedilen, temas eden bir versiyonu gerekir. Mistik gelenekler bu boşluğu içkinlik fikriyle doldurur. Aşkın olanın izleri içeride, bilinçte, doğada, ilişkide parlar. Tanrı uzak bir iktidar merkezinden çok varlığın damarlarında dolaşan bir anlam akışı olur. Bu sayede dua yalnızca talep değil, bilinç terbiyesi, ritüel yalnızca alışkanlık değil, dönüşüm tekniği olarak yaşanır. İnsan evrene hükmedemez ama iç alemini disipline edip aşkını, korkusunu, gururunu bir terbiyeden geçirebilir. Dördüncü manevra işlevsel uyumdur. Toplumsal örgütlenme biçimleri, buna kabile, şehir devleti, imparatorluk, uluslar, bunlar değiştikçe tanrı tasavvuru da kurumsal formlara bürünür. Tanrı kimi zaman adaletin garantörü olarak hukuka eklemlenir, kimi zaman toplumsal sözleşmeyi mühürleyen bir üst otorite olur. Krizde otorite dilinin ağırlaştığı dönemlerde kudret vurgusu öne çıkar, barış ve refah dönemlerinde merhamet ve hikmet anlatısı güçlenir. Bilişsel din biliminin söylediği gibi zihnimiz öngörülemeyeni öngörülebilir kılan örüntüleri sever. Tanrı anlatısı bu noktada bir belirsizlik azaltma teknolojisi gibi çalışır aslında. Felaketi kaderin, başarıyı lütfun diline çevirir, teselli ve motivasyon sağlar, grup kimliğini pekiştirir. Beşinci manevra yeniden adlandırma ve reformdur. Zaman zaman toplumlar mevcut tasavvur ile yaşanan gerçeklik arasındaki gerilim dayanılmaz olduğunda radikal revizyona giderler. Bazen aşkın olan doğa ile özdeşleştirilir. Bazen Tanrı'nın dünya ile ilişkisi yeniden yorumlanır. Mesela müdahil değil, koruyucu tanrı ya da kurucu tanrı, cezalandıran değil, eğiten, kapalı kader değil, ortak yaratım. Kimi düşünürler Tanrı'yı vahyin diliyle değil, matematiğin ve fiziğin estetiğiyle tarif etmeye çalışır. Kimileri Tanrı'yı ahlakın kaynağı olmaktan çıkarıp ahlaki idealin adı haline getirir. Bu revizyonlar beğenmedim, değiştiriyorum türünden kaprisli bir durumdan ziyade felsefi ve psikolojik bir zorunluluğun sonucudur. Dünya değişir, insan değişir, pek tabii ki anlam haritaları da değişir. Burada psikolojik bir mekanizma daha dikkat çeker. Bilişsel uyumsuzluk. İnandığın tanrı tasarımıyla sezgisel adalet duygun çatıştığında 3 seçenek belirir. Ya adalet sezgini bastırır ve mevcut tasarımı korursun, ya tasarımı düzeltip adalet duygunu onarırsın ya da tasarımı tamamen terk edersin. Birçok tarihsel dönüşüm ikinci yolda ilerlemiştir. Tasarım esner, dil yenilenir, vurgu kayar. İnsan yenemediği mutlak karşısında yorumu bir güç tekniğine dönüştürür. Fakat burada bir yanılgıyı da netleştirmek gerekiyor. Tanrı tasarımı üzerinde yapılan her revizyon sanki skolastik bir paragrafa virgül eklemek kadar masum sanılabilir değil. Bir tasarımın ahlak, siyaset, psikoloji ve ritüel alanlarında geniş yankıları olur. Kimi revizyonlar kişisel sorumluluğu güçlendirir, kimileri onu gevşetir. Kimi yorumlar merhameti artırır, kimileri itaatin dozunu yükseltir. Yani Tanrı'yı yeniden adlandırmak bir tür güç gösterisi değil, büyük bir sorumluluk testidir. Kullandığın kavram, kurduğun cümle, seçtiğin vurgu insan davranışında gerçek süreçler üretir. Bu hikayenin merkezine geri dönersek, gücünün yetmediğine uğraşmanın boşluğu duygusu insanı iki uçtan birine savurabilir. Ya kaderci bir teslimiyete ya da büyüyen bir, kabaran bir isyana. Tarih bu iki uç arasında üçüncü bir yolda gösteriyor. Anlamı yeniden kurmak. İnsan evrensel düzeni değiştiremez ama düzeni okuyan dilini değiştirebilir. Bu dil bazen filozofun kavramsal laboratuvarında, bazen mistiğin iç deneyiminde, bazen de toplumun krizlerinde yeniden dövülür. Her defasında sorunun tonu değişir. Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu bazen Tanrı'yı nasıl anlamalıyız'a, bazen Tanrı'yı niçin böyle adlandırıyoruz'a, bazen de Tanrı'ya dair hangi tasavvur bizi daha erdemli kılara dönüşür. Bu dönüşümlerin bir sınır noktası da var. Değerleri kökten yeniden kurma cesareti. Bir yerde dil, yorum ve revizyon yetmez hale geldiğinde çok daha radikal bir cümle belirir. İnsan aşkın dayanakları söküp kendi değerlerinin mimarı olmaya kalkışır. İşte burada bir sonraki durağımız devreye girecek. Tanrı'yı düzeltmekten aşmaka uzanan çizgi. Şimdi bu çizginin en sarsıcı ifadesine geçeceğiz. Nietzsche. Tarih boyunca insanlar hoşlarına gitmeyen tanrı figürlerini değiştirdiler. Yeni anlamlarla donattılar. Ama Nietzsche bu oyunu büsbütün bozdu. Onun meşhur cümlesi "Tanrı öldü" bir küfür ya da bir provokasyon değil. Modern dünyanın içine girdiği varoluşsal sarsıntının ifadesiydi. Nietzsche'nin derdi Tanrı'yı öldürmek değildi. O zaten insanın elinde yavaş yavaş çözülmekteydi aslında. Nietzsche yalnızca bunu yüksek sesle ilan etti. Peki Tanrı nasıl öldü? Nietzsche'ye göre Tanrı'yı öldüren şey ne bir felsefi argümandı ne de bilimsel bir keşif. Tanrı'yı öldüren bizzat insanlığın kendi elleriydi. Aydınlanma, bilim devrimi, modernleşme, bütün bunlar eski metafizik temelleri çökertecek kadar güçlüydü. İnsan artık dünyayı açıklamak için gökten gelen bir kudrete ihtiyaç duymuyordu Nietzsche'ye göre. Fakat bu özgürleşme aynı zamanda korkunç bir boşluk da açtı. Tanrı'nın ölümü yalnızca eski bir inancın yıkılması değil, değerlerin dayandığı zeminin ortadan kalkmasıydı. Nietzsche bu yıkımı en büyük felaket olarak tarif etti. Çünkü Tanrı'nın yokluğunda insan kendini bir anda boşlukta bulacaktı. İyiliğin ve kötülüğün ölçütü ne olacak? Anlamın kaynağı nereden bulunacak? İnsan şimdi kendi değerlerini yaratmak zorundaydı. İşte bu yüzden Tanrı öldü cümlesinin devamı en az kendisi kadar çarpıcıdır ve onu biz öldürdük. Yani modern insanın bu sorumlulukla yüzleşmesi kaçınılmazdı. Nietzsche'nin felsefesinde Tanrı'nın ölümü nihilizmle el ele yürür. Nihilizm eski değerlerin çöktüğü ama yenilerinin henüz kurulmadığı o karanlık ara dönemin adıdır aslında. İnsanlık bu boşlukta ya teslim olacak, anlamı kaybedecek ya da yeni değerleri kendi iradesiyle yaratacaktı. Nietzsche burada üst insan, Übermensch kavramını ortaya koyar. Kendi değerlerini icat eden, evrenin boşluğunu kendi iradesiyle dolduran insan. Bu Tanrı'ya güç yetirmek değil, Tanrı'nın yerini insanın kendi yaratıcı kudretiyle doldurmaktır aslında. Burada ironik bir dönüş var. Stoacılar Tanrı'ya gücün yetmez diyordu. Freud, Tanrı'ya gücün yetmez çünkü o senin bilinç dışının en güçlü figürüdür demişti. Nietzsche ise bambaşka bir cevap verdi. Tanrı'ya gücün yetmedi ama artık ona ihtiyacın da yok. Bu meydan okumanın en radikal haliydi. Çünkü Tanrı'ya boyun eğmek ya da Tanrı'yı düzeltmek bir seçenekti. Ama Tanrı'yı tamamen devreden çıkarmak insanı hem özgür hem de korkunç bir sorumlulukla baş başa bırakıyordu. Burada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ateizmi anlattığımız videoda şunu söylemiştim. Ateizm çok korkunç. Çünkü koskocaman bir evrende çok yalnız demiştim. Aslında o temeli burada görebiliyoruz. Nietzsche'nin o korkusunu. Bu yüzden de ateistlere saygı duyduğumu, gerçekten bir noktada takdir ettiğimi, inanç yönünden olmasa bile bu yalnızlığı, evrendeki bu koskocaman yalnızlığı kabul edebilme cesaretini takdir ettiğimi söylemiştim. Yine söylüyor. Nietzsche'nin çığlığı hala modern çağın içinde yankılanıyor. Bugün bilimsel ilerlemelerle evreni daha iyi anlamaya başladık. Ama anlamın kaynağı hala belirsiz. Tanrı'nın Ölümüyle Nietzsche'ye göre açılan boşluk kimileri için özgürlük alanı, kimileri içinse dayanılmaz bir yük. İnsan bu boşlukta ya kendi değerlerini yaratacak ya da eski tanrıların hayaletlerine sarılacak. Nietzsche'nin Tanrı öldü ilanı yalnızca bir felsefi tespit değildi. Modern çağın kalbine bırakılmış bir krizdi. Tanrı'nın yokluğunda insan artık evrenin anlamını hazır bulamayacak, kendi değerlerini kendisi yaratmak zorunda kalacaktı. İşte varoluşçular bu krizi en sert biçimde omuzladılar. Onların sorusu şuydu: Tanrı yoksa insanın varoluşu neye dayanır? Sartre bu soruya belki de en çıplak cevabı verdi. İnsanın özü yoktur. İnsan önce vardır, sonra kendini tanımlar. Bu Tanrı'nın insanı belli bir plana göre yaratmadığı anlamına gelir yani. Önceden belirlenmiş bir doğa, bir kader, bir tanrısal tasarım yoktur. İnsan kendi seçimleriyle özünü kurar. Bu yaklaşım özgürlük fikrini mutlak bir noktaya taşır. Ama aynı zamanda insanı dayanılmaz bir yükün altına sokar. Seçimlerinin sorumluluğu artık Tanrı'ya, kadere ya da evrensel düzene yüklenemez. Her birey kendi hayatının mimarıdır. Camus ise bu tabloyu absürt kavramıyla yorumladı. İnsan anlam arayan bir varlıktır ama evren bu arayışa kayıtsızdır. İşte bu karşılaşma, yani anlam arayan insanla sessiz evren arasındaki çarpışma absürdün doğumudur. Camus'un meşhur örneği Sisyphos'tur. Kayayı tepeye taşıyan ama her defasında onun geri yuvarlanışını izlemek zorunda kalan Sisyphos absürdün sembolüdür. Tanrı yoksa hayatın önceden belirlenmiş bir anlamı da yoktur. Ama Camus burada karamsarlığa saplanmaz. Ona göre Sisyphos kaderinin farkında olduğu anda özgürleşir. Tanrı'ya gücün yetmez fakat Tanrı'nın yokluğunu kabul ederek hayatın anlamsızlığıyla yüzleşmek, onu isyanla ve bilinçle yaşamak insana kendi özgürlüğünü verir. Sartre'ın radikal özgürlüğüyle Camus'un absürt isyanı birleştiğinde ortaya modern insanın çetin tablosu çıkar. Artık Tanrı'nın ölümüyle açılan boşlukta yalnızca iki seçenek vardır. Ya çaresizlikle nihilizme düşmek ya da kendi değerlerini yaratma cesaretini göstermek. Sartre'ın dediği gibi insan özgürlüğe mahkumdur. Camus'un önerdiği gibi bu mahkumiyet bir yük değil, hayatı dolu dolu yaşamanın imkanı da olabilir. Varoluşçular için Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu ters yüz edilmiştir. Artık mesele Tanrı'ya karşı mücadele değil, Tanrı'nın yokluğuyla yüzleşmektir. Tanrı yoksa gücün yetip yetmemesi zaten anlamını yitirir. Geriye tek bir şey kalır: kendi hayatına yetip yetemediği. Pek tabii ki Jung'a değinmezsem olmaz. Carl Gustav Jung, Freud'un öğrencisi olarak başladığı psikanaliz yolculuğunu çok farklı bir noktada bitirdi. Freud, Tanrı'yı insanın bilinç dışındaki baba figürünün yansıması olarak görüp onu bir yanılsama sayarken Jung Tanrı'yı reddetmedi. Onun için Tanrı insan zihninin derinliklerinde yaşayan kolektif bir arketipti. Yani birey Tanrı'yı uydurmuş değildi. Tanrı insan zihninin yapısına içkin bir biçimde zaten vardı. Jung'un en çarpıcı iddialarından biri Tanrı imgesinin tüm kültürlerde farklı biçimlerde ortaya çıkmasıydı. Kimi yerde gökyüzünün hakimi, kimi yerde doğanın ruhu, kimi yerde aşkın bir bilinç olarak beliren bu figür aslında ortak bir psikolojik kökten besleniyordu. Jung'un kolektif bilinç dışı dediği şey insanlığın ortak deneyimlerinin ve sembollerinin deposuydu. Tanrı figürü de burada diğer arketipler gibi anne, kahraman, gölge hep var olmuştu. Bu açıdan bakıldığında Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu bambaşka bir anlam kazanır. Çünkü Tanrı dışarıda gökyüzünde oturan bir varlık değil, insan zihninin en derin yapılarından biridir. Ona gücün yetmez çünkü zaten onunla bir ölçüde birsindir Jung'a göre. Tanrı'ya karşı mücadele etmek kendi bilinç dışının en güçlü figürlerinden biriyle boğuşmak anlamına gelir. Jung bu noktada modern çağın açtığı boşluğu da farklı bir şekilde dolduruyordu. Nietzsche Tanrı'nın ölümünü ilan etmişti. Varoluşçular tanrısız bir özgürlüğün imkanlarını araştırmıştı. Jung ise Tanrı'nın öldürülemeyeceğini, çünkü insanın kolektif bilinç dışında daima var olacağını savundu. Ona göre Tanrı bireyin ruhsal bütünlüğünü sağlayan bir merkezdi. Tanrı'yı yok saymak aslında kendi psikolojik bütünlüğünden vazgeçmekti. Jung'u seviyorum. Burada mesele Tanrı'ya güç yetirip yetirmemek değil, onunla sağlıklı bir ilişki kurabilmekti. Jung'un kendilik, self kavramı tam da aslında bunu anlatır. Bireyin bilinçli benliğiyle bilinç dışındaki arketiplerin uyumlu bir bütün oluşturması. Tanrı arketipi de bu bütünlüğün merkezinde yer alıyordu. İnsan Tanrı'ya gücünün yetmeyeceğini kabul ettiğinde, onu zihninin dışına değil, içine davet ettiğinde ruhsal bir dengeye ulaşabilirdi. Jung'un yaklaşımı modern insanın Tanrı ile kurduğu ilişkiye yeni bir boyut kazandırdı. Artık mesele göksel bir kudretle savaşmak değil, zihinsel ve ruhsal bir bütünlük kurmaktı. Bu Tanrı'yı aşkın bir varlık olmaktan çok içsel bir yolculuğun pusulası olarak görmekti. Aydınlanma ile başlayan ve günümüzde hala süren bilimsel devrim, Tanrı'ya gücün yeter mi sorusunu bambaşka bir düzleme taşıdı. Çünkü modern bilimin yükselişiyle birlikte insanlık gökyüzüne bakarken artık tanrıları değil, yasaları görmeye başladı. Güneş tutulması artık tanrıların öfkesi değil, astronomik bir hesaplamanın sonucu olarak açıklanabiliyordu. Şimşek ve yıldırım Zeus'un mızrağı olmaktan çıktı. Elektrik yüklerinin boşalması olarak tarif edildi. Depremler, volkanlar, salgın hastalıklar hepsi doğa yasalarının işleyişiyle anlaşılabilir hale geldi. Bu değişim insanın Tanrı'ya gücü yetip yetmeyeceği meselesini de kökten dönüştürdü. Artık mesele Tanrı'yı devirmek değil, evreni anlamaktı. Çünkü bilim Tanrı'yı ortadan kaldırmasa da onun işlevlerini adım adım devraldı. Eskiden Tanrı bilir denilen sorular giderek bilim açıklıyor cümlesine dönüştü. Galaksilerin oluşumundan DNA'nın çift sarmalına, evrimden kara deliklere kadar her keşif Tanrı'nın kudretini bir parça daha hesaplanabilir kıldı. Ama bu noktada önemli bir ayrım var. Bilim Tanrı'nın varlığını kanıtlayamaz da çürütemez de. Bilim Tanrı'ya meydan okumaz. O yalnızca doğanın işleyişine dair modeller kurar. Bir fizikçi için soru Tanrı'ya gücümüz yeter mi değil. Evrende hangi yasalar işliyordur? Einstein'ın meşhur Tanrı zar atmaz sözü aslında Tanrı'yı reddetmez. Evrenin rastlantısal değil, düzenli işlediğini vurgulamak için kullanılmış bir sözdür. Yani bilim insanı için Tanrı çoğu zaman bir metafor değil, bir dilsel kolaylıktır. Mesele o kudrete yetmek değil, aslında onun işini anlamaktır. Bununla birlikte modern bilimin açtığı kapılar insanın kendini evren karşısında yeniden konumlandırmasına yol açtı. Bir yandan evreni anlamak insana büyük bir özgüven verdi. Artık gökyüzü korkulacak bir gizem değil, çözülecek bir denklem olarak görülüyordu. Atomları parçalayan, uzaya çıkan, genetik kodu çözen insan tarihte hiç olmadığı kadar güçlü hissetmeye başladı. Fakat öte yandan bu güç duygusu yeni bir ironi de yarattı. Ne kadar çok şey öğrenirsek bilmediğimizin sınırları o kadar büyüdü. Kuantum mekaniği bunun en iyi örneğidir. Evreni deterministik yasalarla çözmeye çalışan insan atom altı dünyada ihtimallerin ve belirsizliğin hüküm sürdüğünü gördü. Kozmolojide ise evrenin başlangıcı büyük patlama teorisiyle açıklansa da öncesinde ne vardı sorusu hala yanıtlanabilmiş değil. Yani bilim Tanrı'nın tahtını devralmadı. Yalnızca tahtın çevresini aydınlattı. Tahtın kendisi ise hala gizemini koruyor. Bu noktada Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu modern bilim açısından iki farklı yanıt üretir. Birincisi hayır, çünkü evren hala ölçemediğimiz, kavrayamadığımız bir derinlik taşıyor. İkincisi evet, çünkü insan artık doğa olaylarını açıklayabiliyor, kontrol edebiliyor, hatta yeniden üretebiliyor. Nükleer enerji, genetik mühendisliği, yapay zeka, bunların her biri insana bir tür yaratıcı güç hissi veriyor. İnsan Tanrı'ya güç yetiremiyor belki ama Tanrı'nın işini taklit etmeye çalışıyor. İşte bu yüzden modern çağda sorunun yönü de değişiyor. Tanrı'ya gücün yeter mi? Değil. Kendi yarattığın güçlere hakim misin sorusu öne çıktı artık. Bilim bize Tanrı'nın yerine geçme imkanı sunmadı. Sunamaz da ama Tanrı'ya atfedilen kudretin küçük simülasyonlarını ellerimize verdi. Şimdi mesele bu güçlerin sorumluluğunu taşıyıp taşıyamayacağımız. Bu insanın Tanrı ile kurduğu ilişkinin en son aşaması. Artık göksel bir otoriteyle hesaplaşmak değil, kendi kudretimizin de sınırlarını sorguluyoruz. Tanrı'ya güç yetmez ama insanlığın yarattığı güçlere yetip yetemediğimiz bu işte açık bir soru olarak duruyor hala. Tanrı'ya gücün yeter mi sorusu ilk bakışta meydan okuyan bir cümle gibi görünse de aslında insanlığın varoluşunun en çıplak özeti. Antik mitlerde Prometheus'un ateşi çalmasından, Stoacıların kaderi sevmeye çağrısına, Freud'un bilinç dışının karanlık odalarından Nietzsche'nin Tanrı'nın ölümü ilanına, varoluşçuların absürtle yüzleşmesine ve Jung'un kolektif bilinç dışında Tanrı arketipini keşfetmesine kadar uzanan bu uzun tartışma tek bir gerçeği gösteriyor. İnsan gücünün yetmediğini bildiği halde durmadan mücadele ediyor. Stoacılar bize teslimiyetin özgürlük getirebileceğini öğretti. Freud, Tanrı'ya karşı savaşımızın aslında kendi içimizde olan savaştan ibaret olduğunu gösterdi. Nietzsche, Tanrı'nın ölümüyle açılan boşluğun aslında insanın özgürleşme imkanı olduğunu söyledi. Sartre ve Camus, tanrısız bir evrende anlamı yeniden kurma zorunluluğunu yüzümüze çarptı. Jung, Tanrı'yı gökte değil, zihnimizin derinliklerinde buldu. Bilimse gökyüzündeki şimşeğin tanrıların öfkesi değil, elektrik yüklerinin dansı olduğunu açıklarken insana kudretin taklidini sundu. Bütün bu cevaplar bir araya geldiğinde soru hala dimdik ayakta. Tanrı'ya gücün yeter mi? Belki hayır. Evrenin kudreti, ölümün kesinliği, bilinç dışının derinliği ve bilimin açtığı sınırsız sorular karşısında insanın kudreti hep sınırlı kalacak. Ama belki de asıl mesele Tanrı'ya yetmek değil zaten. Asıl mesele bu sınırlılığı kabul edip oradan hareket etmek. Çünkü sınırlılığı kabul eden insan kendi anlamını yaratmaya başlar. İşte bu yüzden insanlık tarihinin bu büyük hikayesi yalnızca Tanrı'ya boyun eğmekle ya da ona baş kaldırmakla ilgili değil. Aynı zamanda yeni tanrılar, yeni değerler, yeni anlamlar yaratma çabasıyla da ilgili tarih boyunca. İnsan gücünün yetmediğini kabul ettikçe aslında yeni bir güç türü keşfediyor, yaratma gücü. Bu yaratma bazen bir mit, bazen bir felsefe, bazen bir bilimsel teori, bazen de bir sanat eseri oluyor. Son tahlilde Tanrı'ya gücün yeter mi sorusuna verilebilecek en güçlü cevap belki de şudur: yetmez. Ama Tanrı'ya yetememek insanın kendi değerlerini yaratmasına, kendi anlamını icat etmesine engel değil. Tam tersine bu sınırın farkında olmak insanı yaratıcı kılan şey. İnsan Tanrı'ya gücü yetmediği için değil, bu sınırlılığıyla yüzleşip kendi yolunu çizebildiği için insandır. Ve belki de bütün bu yolculuk bize tek bir gerçeği hatırlatıyordur. Gücün yetmediği yerde aslında özgürlük başlıyordur. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.